Merhaba arkadaşlar, Parking Master Multiplayer oynayacağız. Arabam bu. Videoya başlayalım. İkinci aşamadayım. Özledim sizlere video atmayı. Kulaklık sikişikliği oluyor. Sorun oluyor kulaklıkta. O yüzden o yüzden arkadaşlar. Bu ara bu oyunda ilk defa şey sürüyorum. Okul otobüsü. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geri döndüm YouTube'a. Ee, dört hafta dört haftadır video atmıyordum. üç hafta mı dört hafta mı? dört hafta herhalde oldu. Özledim sizlere video atmayı. En iyi mobil araba oyunu oyunlarından birini oynuyoruz. Tabi nedense tüm araba oyunlarında şeylik olacak. Yani kendi arabamızı kullanmıyoruz park ederken. Yani saçma oluyor. O yüzden en iyi araba oyunu da demeyeyim. Gördünüz mü nasıl şey oluyor? Biraz ileri gittik mi? Ha B. B yapınca oldu arkadaşlar. Oha çok hızlı bu araba. Maşallah de. Anasının ama. Çarptık yarak gibi. Oha oha oha, bu kadar da hızlı olmaz. Bir ellerim gaza uçtuk amına koyayım. Bu oyunda meslekler yapmak da var bildiğiniz gibi. Ananı sikeyim seni. Öndeki orospu çocuğu ne aniden sol yapıyor? Ananı sikeyim seni orospu çocuğu. Ya yok sikerim böyle. Yeniden başlatayım. Sikerim götünü. Gördünüz değil mi ne yaptığını? Umarım sesim geliyordur. Anasını sikerim kulaklığın. Kulaklıksız video çekiyorum. Telefonu da anasını sikerim. Sesim çıkmıyorsa. Hep oyun sesi daha fazla geliyor. Bakın hem de ne kadar kısmışım amına koyayım. Sikerim böyle işi. Granny videoları da çekmeyi özledim sizlere.
Farklı farklı videolar. Vay amına koyayım. Ben çarpmadı sanıyorum amına koyayım. Hoş. Saçma bir oyunmuş. Biz başka görevler yapalım arkadaşlar. Yoksa çok oyunculu girelim. Amına koyayım, yarak gibi ses çıkıyor. Sesim kısılmış mı ne olmuş, bir şey olmuş ama ne. Neyse arkadaşlar. Şimdi yeni arabamla başladık. Şurada telefon işareti var. Meslekler dedik. Çekici. Çekicilik yapacağım. Aha, çekici burada var bir tane. Tamam, iyice park edelim. B. B işareti park etmek, yani araba yürümesin diye. Bunu seçtim. Şöyle iş görünüş yapmak yok mu? Var. Çok iyi oldu. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Parking Master Multiplayer oynuyoruz. Arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Bana bildirmeyi unutmayın. Sesim bozulmuş. Hastalanmışım birkaç gündür. Maalesef ki. Normalde şarkı videosu da atarım ama atamıyorum. Bayağıdır. Bu ara online girdik. Önümdeki gerçek şey. Gerçek oyuncu. Bayağı uzakta alacağımız araba. Oha oha. Aa, buradan çıkabiliriz. Oyun donmazsa daha iyi olacak. Neyse. Şimdi başladık arkadaşlar. Ne diyeceğimi unuttum amına koyayım. Bu ara bir görev tamamlandı diyor. Oho, anasının nikahı. Car Parking gibi azdı bu oyunda. Çok uzaklara mı götüreceğiz oğlum? Yani. Ya sikerim götünü. Hala yetişmedik. Şöyle yapalım.
Hay gayret. Haydi ya Allah. Hay gayret. Yetişeceğiz. Ya Allah. Haydi. Bismillah. Hay gayret. Hay gayret. Amına koyayım. Deniz üstü köpürür. Ey yavrum. Rinanay, rina, rinanay. Eğri bir gitsek eğri. Sesim üç boyutlu çıkıyor amına koyayım. Buradan dönelim. Tamam. İleriden döneceğiz arkadaşlar. Kulaklıksız video çekiyorum. Sesim gelmiyorsa neyse boş ver. Yani illaki gelir yani, kısmışım bir zahmet gelsin amına koyayım. Değil mi arkadaşlar? Sizlere de oluyor mu öyle, yaşadınız mı böyle bir şey? Mesela hep video çekeceksiniz ama emeğiniz boşa gidecek. Bakın. Şimdi iş, iş görünüş yaptık.
Şu kahverengi pantolonu dene bakalım.
Birazdan denerim. Şimdi başladık videoya. Çekici yeri değişmiş. Normalde bu çekici, yani şu an çekici mesleğiyiz ya. Şeyde yapmıyoruz. Neydi amına koyayım? Ne diyeceğimi unuttum. Sikerim götünü. Oyun diye. Bu ara yanlış anlanmasın. Bazen oyuna küfür kaçırıyorum ama. Bas frene bas. Amını siktiğim oyunu. Ya çok kötü hassas amına koyayım ya. Bu arada kimse etmiyorum, yanlış anlanmasın. Oyuna ediyorum. Sinirlenince oyuna kaçırıyorum. Ya sikerim kendi aracımı, siktir git amına koyayım. Her dakika tekrarlıyorum. Kendi ayağını kullan. Ya siktir git amına koyayım. Sesim de bozulmuş amına koyayım. Oha oha kayma amına kodumun çocuğu kayma. Amına sokayım senin ben. Eşek oğlu eşek. Ulan ananı ata sokmaz mıyım pezevenk? Götü verene bak. Bir de saniyeler de var. Çarpma. Hay gayret.
Yetiştik. Götümü sikeyim bir dakika. Heh, tamam. Bu ara video bu kadardı. Kusura bakmayın, küfür kaçırdım, oyuna sinirlendim çünkü. Her an sinirlenebiliyorum. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Umarım sesim geliyordur. Gelmiyorsa sikerim böyle şeyi çıkaranı. Kim böyle şey yapmış? Yani telefonu böyle yapmışlar. Yani kulaklıksız ses gelmez. Hani oyun sesi daha çok geliyor ya. Çok saçma bence. Sizler nasıl düşünüyorsunuz, yorumlara yazın.